Evet çocuklar, sizleri Kur'an okumaya davet ediyorum. Rabbimizin kitabıdır, insanlara hitabıdır, yeri başımın tacıdır, Kur'an bizim rehberimiz.
Rabbimizin kitabıdır, insanlara hitabıdır, yeri başımın tacıdır, Kur'an bizim rehberimiz. Hak'tan gelen kutsal ferman odur derdimize derman, nefes aldığım her zaman Kur'an bizim rehberimiz. Hak'tan gelen kutsal ferman odur derdimize derman, nefes aldığım her zaman Kur'an bizim rehberimiz. Gözümüze, gönlümüze nur oluyor özümüze, ahlak-ı Resul'dür bize, Kur'an bizim rehberimiz. Gözümüze, gönlümüze nur oluyor özümüze, ahlak-ı Resul'dür bize, Kur'an bizim rehberimiz. Hak'tan gelen kutsal ferman odur derdimize derman, nefes aldım her zaman Kur'an bizim rehberimiz.
Hak'tan gelen kutsal ferman odur derdimize derman, nefes aldım her zaman Kur'an bizim rehberimiz.
<laughs> Evet, e, teşekkür ediyoruz Yus, e, Yusuf hocamıza, Yusuf Yalçın hocamıza, öğretmenimize bu güzel sözleri yazdığından dolayı teşekkür ediyoruz. Kendisinden Allah razı olsun. Evet çocuklar, e, yaz kursuna devam ediyoruz. E, çocuklarımızla beraber bu Ahmet, bu Muhammed, sonra Sude var. Arkamda büyükler de var ama onları göstermiyoruz değil mi? <laughs> Evet, Yusuf var, Yusuf var. <laughs> Sonrasında kim var?
Davut Selim.
Davut Selim var.
Ayşe
Ayşe Hüma, Azra var.
Azra Gül Özel, Şeyma Özdemir.
Elif var. Evet, daha arkadaşlarımız var ama hasta olanlar var. İzinli olanlar var. Değil mi? İnşallah onlara da selam ediyoruz. Evet, hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Saygılar, sevgiler.